Bugün ben belediye başkan adayıyım. Çünkü e, belediyenin birçok sorunu vardır. Bölge insanının birçok sorunu vardır. Çalışanların birçok sorunu vardır. Ve bunları çözmek ve bu insanlara daha güzel bir e, gelecek yaratmak için belediye başkanı adayı oldum. Dört yıl vardır belediye meclis üyesiyim. Belediye meclis üyesi olduğum zaman e, bugün dört yıl sonra geldiğimiz noktada çalışanların çok mutlu olmadığını, çalışanların haklarının gasp edildiğini ve çalışanların haklarını koruyan bir sendikaları olmadığını gördüm. Belediyenin şeffaf bir yönetim içerisinde olmadığını gözlemliyorum dört yıl var. Sürekli bu konuda mücadele ediyorum. Bölge insanı çok mutlu değil. Bölge insanları verdikleri vergilerin e, hizmet olarak karşılığını alamıyorlar. E, belediye gerekli hizmetleri insanlara veremiyor. Belediye bugün e, çöp toplamadan, ot kesmeden ve ot kurudan ilaçtan, yani herbisit atmaktan öteye çok fazla bir iş, bir hizmet yapamıyor. Belediye başkanı olduğumda ilk yapacağım iş çalışanlarla toplantı yapıp bugün çalışanların sendikası olduğunu iddia eden sendikanın, ki bana göre sarı sendikacılık yapıyor, o sendikanın e, belediye çalışanlarına referandum hakkı verip kendilerinin istedikleri, arzu ettikleri, kendileri için daha iyi olacağına inandıkları bir sendika ile birlikte çalışma hayatına devam etmelerini sağlayacağım. İlk yapacağım iş çalışanların referandum hakkıyla sendikalarını seçmek olacak. Bu bölge muhtarlarımızla birlikte oluşturacağımız Muhtarlar Konseyi ve Halk Konseyi ile birlikte bölgenin ihtiyaçlarını tespit edip, ki şu anda bu yol, kaldırım, çocuk parkları vesaire birçok bölgenin ihtiyacı var. Bunlar eksiktir. Dolayısıyla bunları tamamlamak için bir sıralama yapacağız. Ancak benim en fazla önemsediğim ve bunları yaptıktan sonra bölgede tarım ve hayvancılık yapılmaktadır. Bu insanların yerinden yönetim olan bu belediyecilikte belki de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ilk olacak. Bu insanların ürettiklerini değerlendirmekle ilgili de girişimlerde bulunacağız. Üreticinin belediye maddi ve manevi gücü oranında yanında olacak. Geçitköy, Çamlıbel, Tepebaşı, Akdeniz bu bölgede e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaz aylarında domates üretiminin yüzde altmışı bu bölgede yapılıyor. Ancak bu insanlar emeklerinin, alın terilerinin karşılığını alamıyorlar. Dolayısıyla Çamlıbel'de şu anda kurulmuş olan Çamlıbel Bucağı Üreticiler Birliği'ni kooperatife dönüştüreceğiz.
O bölgede e, Tepebaşı Çamlıbel e, arası o bölgede uygun bir yerde tarım ve hayvancılık destek ofisi açacağız belediye olarak. Burada ziraat mühendisi ve veteriner istihdam edeceğiz. Bu ziraat mühendisi e, bu bahçecilik yapan, bu üretim yapan insanlarla beraber sürekli bahçede olacak, onların yanında olacak ve bu kooperatifle birlikte markalaşacağız. Ve bu ürettiğimiz oradaki sadece domates değil diğer ürünleri de e, pazarlamasını bu kooperatif üzerinden yapacağız. Bunu çok önemsiyorum. E, markalaşma çok önemli ve kontrollü bir tarım yapmayı hedefliyoruz o bölgede. Belki de insanlara ilk kez Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, yıldızlı tarım ve belki de yıldızlı hayvancılık yapmalarını, yıldızlı turizm yapmalarını sağlayacağız. Ben bunların çok fazla e, başarılamayacak bir şeyler olduğuna inanmıyorum. Onları bir şekilde düzene koyup, sıraya koyup başaracağız. Yani yolları da çözeceğiz, çocuk bahçelerini, parkları, dinlenme alanlarını, gençlerin zaman geçirecekleri, dinlenip sohbet edecekleri alanları, sosyal aktivite merkezlerini, bunları çözeceğiz. Bunun ötesinde ben çok iddialıyım, hükümetlerin çözemediklerini çözmeye talibim. Yani insanların üretim yaparken nelerle karşılaştıklarını, sorunları biliyorum. Niye pazarlayamadıklarını, ürettikleri halde niye kazanamadıklarını biliyorum. Neden bunlara başaramadıklarını biliyorum. Ve bunları başarmakla ilgili e, çok ciddi e, projelerim ve girişimlerim vardır. E, biz bölgenin kurtuluşu, geleceği için aday olduk. Yani bir Lapta bölgesine de bir yıldızlı belediyecilik, yıldızlı bir gelecek verebilmek açısından aday oldum. Bugün hayal ettiğim Lapta'da da e, turistlerin Lapta sokaklarında dolaşırken her meyveden kesip yiyebilecekleri ama zehirlenmeyecekleri e, güzellikte bugünden çok daha yeşil, her tarafı pırıl pırıl bir Lapta hayal ediyorum. C T P'liler bir marka olmuştur artık belediyelerde, yerel yönetimlerde. Dolayısıyla bu marka oluşurken de insanlara yaklaşımları, çevrelere yaklaşımları, verdikleri hizmetle bunu başarmıştırlar. Dolayısıyla bugün e, diğer belediyelerin bir marka olamaması, belediyelerin çok kötü noktada olması o felsefe ayrılığından kaynaklanmaktadır. Çamlıbel, Tepebaşı, Akdeniz tarafları, buralar bakir alanlar. Dolayısıyla bu bölgede, bu şehirde yaşayan insanların hafta sonu, hafta sonlarını geçirecek, çok güzel bir hafta sonu yeşilin içerisinde geçirecek düzenlemeler yapmayı düşünüyoruz.
Kayalar, Sadrazam tarafındaki deniz kısmında, ayrıca Karşıyaka, Lapta, bu bölgede de e, turizmi özellikle e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayanların da o plajlardan yararlanmasıyla ilgili e, düzenleme yapacağız. Bu bölgede insanları misafir edeceğiz. Hem biz mutlu olacağız hem onlar mutlu olacak. Kaynak yaratma konusunda sürekli e, köyleri dolaşıyorum ve şu soruyu soruyorlar. Bu kadar işi hangi parayla yapacaksınız? Şimdi ülkede hem Avrupa Birliği, hem T C Yardım Heyeti, hem de zaman zaman hükümet yetkilileri e, ciddi buldukları projelere ciddi paralar verebiliyorlar. Dolayısıyla e, ciddi bir ekiple ciddi bu bahsettiklerimi ciddi projelere dönüştürüp bu bahsettiğim Avrupa Birliği ve T C Yardım Heyeti kaynaklarıyla bu işleri çözeceğiz. Bir de belediyenin kaynakları verimli ve yerinde kullanılacaktır. Bu da çok önemli bir etken olacaktır belediyelerin kaynaklarının artması konusunda. Belediyecilik hizmet işi, hizmet bizim işimiz. Benim en fazla önemsediğim şey alın teridir.
Yıldızlı belediyeler, mutlu kentler.